Ee, bir adamım.
Öyle mi?
Evet. Ben tabii e, hayır, örümcekim ben şimdi.
Nereye çıkıyor? Güçlendin mi şimdi sen? Ö- ö. Hadi o zaman örümcek.
Örümcek.
Tamam. Ne yapacaksın?
Örümcekler şöyle gelir, örümcekler yer bize.
Oy. Şimdi ne yapacaksın? Yüzünü kapatınca örümcek olacaksın.
Değil mi?
Şimdi ne olacak?
Bizim.
Tırmanacak mısın?
Tamam.
Tamam.
Baba.
Heh. Nereden tırmanacaksın?
Baba.
Tamam. Küçükken nasıl çıkıyordun sen oradan Arya? Bebekken. Çok
Heyleri şuraya kadar çıkıyordum.
ama çok sağlam tutuyordun, tamam mı? Böyle çok sağlam tutunca hiçbir şey olmuyor sana o zaman.
Ama baba lütfen arkamdan gel.
Ben buradayım bak.
Şuraya kadar çıkacağım ben.
Tamam, buradayım.
Kocaman yukarı kadar çıkacağım.
Tamam.
Düşersem diye korkuyorum.
Yok, düşmezsin babacık arkanda.
O zaman beni e, şuradan gel.
Ayağına da bakalım.
Baba korkuyorum.
Spiderman.
Baba başka bir şey oynayalım mı? Dur. İneyim ben. Ben şimdi bir oyun buldum. İniyorum. Bak, bak şimdi sen beni kucağıma alacaksın. Ben yukarı tırman gibi oldum.
E, Spiderman birinin kucağıyla çıkmıyor ki, kendi çıkıyor yukarıya.
Olacağım. Hayır bir şey olmaz, onu görmüştüm ben.
Öyle mi?
<laughs>
Spiderman birinin kucağında mı çıkmıştı? Yüzünü bir görelim bakalım. Yüzünü aç bakayım bir yüzünü. Aç bakayım. Sen Arya mısın?
Hadi çıkar çıkar.
<laughs> Ay biz seni Spiderman zannettik. Arya'ymışsın sen.
Hadi çıkar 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 çıkar.
Tamam peki.